Evet, merhaba tekrar. Şimdi bir önceki videoda e, Prodiag'dan bahsetmiştim. Burada da ona benzer e, yine alarmların P L C tarafından otomatik üretilerek H M I'ye gönderilmesi için kullandığımız bir, bu defa ücretsiz ve daha basic bir e, blok var. E, herhangi bir lisans gerektirmiyor. Program Alarm diye bir bloğumuz var. Bundan bahsedeceğim. Öncelikle yine şeyden bahsedeyim çok kısa. Bu videoyu belki ilk defa izleyenler için. Biz normal şartlarda alarm tanımlarken ne yapıyorduk? Bir alarm word'ümüz vardı. P L C içerisinde oluşan alarm, alarmı tetikleyen bir bitten veya bir sinyalden aldığımız bilgiyle alarm word'ündeki bitleri tek tek çektirerek burada alarmları oluşturuyorduk. Burada örneğin alarm word bir nokta yüzde x sıfır, yani on altı bitlik bir word'ün bir bitini burada bir yapıyoruz. Aynı şekilde ikinci bir alarm geldiğinde başka bir bitini. Daha sonra H M I tarafında yine alarm penceremiz vardı. Burada alarmları görüntüleyebildiğimiz. Alarmları tanımlarken de H M I tarafına gidip tek tek Discrete Alarms kısmında bunları tek tek ekliyorduk. Alarmların textlerini burada elimizle yazıyorduk veya Excel'den import ediyoruz. Burada da her bir alarm word'ünün bitini burada tanımlıyorduk. Böyle bir manuel işlem vardı. Normal konvansiyonel alarm tanımlama yönteminde. Şimdi program alarmda yine bunları yapmaya gerek kalmıyor. P L C tarafında yapmamız gereken sadece bir tane sisteme fonksiyon blok eklemek. F X program alarms diyelim. Daha sonra tabi bu eklediğimiz fonksiyon bloğu O B bir içerisinde çağıracağız. Şimdi F B'nin içerisine girip burada artık alarmları eklemeye başlayabiliriz. Şu sağ tarafa geldiğinizde Extend Extra Instructions kısmına geldiğinizde burada Alarming diye bir klasörümüz var. Bu alarming klasörü altında bakın program alarm diye bir bloğumuz var, fonksiyonumuz var. Bunu alıyoruz. Şuraya projeye ekliyoruz. Buraya vereceğiniz isimler, isterseniz e, rastgele isimler verin, isterseniz doğrudan alarmın ismini verin. Mesela örneğin bu motorun termik arızasını ekleyeceksiniz. Motor bir termik diyebilirsiniz bu şekilde. Alarmı ekledim. Bunu eklerken e, şuna dikkat etmemiz lazım. Multi instance mı ekliyoruz yoksa e, single instance mı? Her bir eklediğiniz blokta bunu soruyor. Bir tane daha alayım mesela. Bakın burada eklerken soruyor. Burada multi instance direkt default'ta geliyor. Multi instance olması lazım ki zaten bu program alarm sadece F B içerisinde çalışabiliyor. Yani siz gidip bunu O B içerisinde çağırmaya çalışırsanız, örneğin şuraya ben program alarmı eklemek istersem bu izin vermiyor. Bakın buraya ekleyemiyorum. F C içerisinde de yine aynı şekilde ekleyemiyorum. Sadece fonksiyon blok içerisinde eklenebiliyor. O yüzden de fonksiyon bloğun parametre kısmında burada bakarsanız statik olarak buraya her bir alarmı burada tanımlıyoruz. Tek bir data blok içerisinde toparlıyoruz bu şekilde. Örneğin ikinci eklediğimize yine isim verebiliriz. Ee, motor iki termik diyelim bunu da. Bu şekilde ekledim. Soruyor zaten. Yine buraya tanımla diyorum multi instance. Hemen buraya ekliyor. Buradan elle de ekleyebilirsiniz. Veya isimleri daha şey de verebilirsiniz. Instance isimlerini alarm bir, alarm iki, ya bir, iki, üç, dört diye de verebilirsiniz. Burada önemli olan şey şu. Bir, bu alarmın nereden tetikleneceği. Bakın burada sinyal kısmı var. Sig dediği. Buraya bir yerlerden geliyor olabilir. Mesela alarm bir diye bir bitim var. Bu bit belli koşullar oluştuğunda mesela motorun termiğine bakıyor olabilir. Sürücü arıza bitine bakıyor olabilir. Dijital input'tan geliyor olabilir. Bunları alıp sinyallere ekliyoruz. Daha sonra da her bir alarmın textini tanımlamak için bakın şurada Properties, generalin yanında alarm kısmı var. Buraya gelip alarm textini yazabilirsiniz. Mesela buraya motor bir termik arıza dedim.
Aynı şekilde ikinci alarm için geldim buraya. Motor iki termik arıza. Temel hatlarıyla bu şekilde alarmları tanımlayabiliyoruz. Bundan sonra şuradaki sinyal bir olduğunda doğrudan hemen H M I'ye bu bilgiler gönderiliyor. Burada alarm class'ıyla oynayabilirsiniz. Acknowledge alarmlarda gözüksün veya no acknowledgement. Ee, information only olarak gözükebilir. Priority verebiliyorsunuz bu alarmlara. Ee, onun dışında burada diğer ayarlar da display class olarak hani hangi sınıf I D verebiliyorsunuz. Report derseniz bunlar raporlanabiliyor alarm listesi içerisinde. Ee, additional layer'lar dediği kısımlar var. Buralardan da additional bilgiler tanımlayabiliyorsunuz ama temel olarak sadece yapmamız genelde bizim yaptığımız şey nedir? Alarmın basic tarafında text'ini gönderiyoruz. Bu şimdilik bizim işimizi görüyor. Bunu bir yükleyelim. Bu arada yüklemeden önce şunu da e, silelim. Şu yaptıklarımızı. Hmm, şunlara gerek yok. Ben sadece göstermek için, eski alarmları oluşturmayı göstermek için yapmıştım. Şuraya bir compile edelim. Hata gitti. Aynı şekilde H M I tarafında da şeye gerek yok. Discrete alarm tanımlamayacağız. Sadece hani eski usulü göstermek için yaptım. Onları kullanmayacağız. Bu şekilde burayı yükleyebiliriz. H M I'da simülasyonu alalım. Evet, H M I'da şu anda herhangi bir alarm yok. Tabii şurada şu ayarı da yapmanız lazım. Ee, alarm view'de burada e, alarm view objesi içerisinde ben pending alarmları seçtim. Yani sadece gelen alarmları göstersin. Resetlenmiş veya gitmiş alarmlar burada kalmasın. Anlık olarak gelenleri ve alarm grubunu da alarm class'ında bizim no acknowledgement olarak seçmemiz lazım. Çünkü hatırlarsanız şurada program alarmı içerisinde alarmları oluştururken burada alarm class'ımız no acknowledgement'tı. Eğer acknowledgement seçiliyse de oradan acknowledgement'ı seçmemiz lazım. Burada no acknowledgement olduğu için böyle bırakıyoruz. Tekrar şu ekrana dönecek olursak buradan H M I alarm içerisinden alarm bitini bir yaptığımda bakın motor termik arıza olarak motor bir termik arıza burada geliyor. Saati tarihi geliyor. Bir tane daha gönderelim. İkinci alarm bir yaptım. Bakın o da geldi sırayla. Bu şekilde alarmlar oluşturulabiliyor. Herhangi bir şekilde alarmın text'ini değiştirdiğinizde veya sinyalin e, girişini çıkışını değiştirdiğinizde e, H M I tarafından herhangi bir yükleme veya e, editleme yapmanıza gerekiyor. Zaten alarmları H M I'de tanımlamıyoruz. Sadece H M I'de alarm view objesini ekliyoruz. Onun dışında her şey P L C içerisinden yapılıyor. Dediğim gibi bu ücretsiz e, T I A portalı içerisinde bulunan bir özellik. Şurada e, sağ tarafa geldiğinizde programlama yaparken hatırlarsanız instruction'ların içerisinde şurada program alarm kısmından alıp kullanabiliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.